Yıl 1950. Washington'da tarih kitaplarında tek bir fotoğrafı bile olmayan bir buluşma. Dışarıdan bakıldığında loş ışıklı özel bir kulüpte sadece iki eski dostun yemek yediği sıradan bir akşam gibi görünen bu buluşma, gerçekte Soğuk Savaş'ın en büyük aldatmacasının perde arkasında şekillendiği simgesel anlardan biriydi. Masanın bir tarafında Amerikan kriptolojisinin mimarı, NSA'in kurucu zekalarından William Friedman, diğer tarafta ise İsviçre merkezli şifreleme makineleri üreticisi dahi mühendis Boris Hagelin oturuyordu. O dönemde konuşulanlar hiçbir zaman bir tutanağa girmedi, hiçbir protokole yazılmadı. Ama o dönemde şekillenen bu ortaklık önümüzdeki yarım yüzyıl boyunca 120'den fazla ülkenin en gizli devlet sırlarının, diplomatik yazışmalarının ve askeri planlarının CIA ve Alman istihbaratının önüne akmasını sağlayacak olan Thesaurus, bugünkü adıyla, yani daha sonra değişmiş adıyla Rubicon Operasyonu'nun fiili başlangıcını oluşturdu. İstihbarat tarihçileri bugün o anı William Friedman ile Boris Hagelin arasında yıllardır süren gizli temasların sembolik bir düğüm noktası olarak anlatıyorlar. Bu hikayeyi biraz anlamak için zamanı geri sarmam gerekiyor. İkinci Dünya Savaşı'nın kaotik günlerine dönüyorum. Boris Hagelin Rusya doğumlu İsveçli bir mühendisti ve savaş sırasında Nazilerin işgali altındaki Avrupa'dan kaçarak Amerika Birleşik Devletleri'ne sığınmıştı. Cebinde savaşın seyrini değiştirecek bir tasarım vardı. M209 şifreleme makinesi. Bu küçük, taşınabilir ve mekanik harika Amerikan ordusunun sahadaki birlikleri arasında güvenli iletişim kurmasını sağlıyordu. Hagelin bu makinelerden ABD ordusuna yaklaşık 140 bin adet satarak devasa bir servet kazandı ve aynı zamanda Amerikan istihbaratının güvenini de kazandı. Ancak savaş bittiğinde Hagelin bavulunu ve servetini toplayıp Avrupa'ya, tarafsızlığın kalesi olan İsviçre'deki Zug kentine döndü. Burada kurduğu Crypto AG şirketi kısa sürede İsviçre kalitesi ve tarafsızlık etiketiyle dünyanın en güvenilir şifreleme markası haline gelecekti. Herkes İsviçre'de üretilen bir makinenin Soğuk Savaş'ın iki kutbuna da eşit mesafede durduğuna ve sırlarını asla sızdırmayacağına inanıyordu. İşte bu büyük yanılgı tam da burada başlıyordu. 1950'lerin başlarında dünya hızla Soğuk Savaş'ın buz tutmuş atmosferine girerken Amerikan istihbaratı NSA büyük bir panik yaşıyordu. Teknoloji gelişiyordu ve eğer dünya üzerindeki her ülke Boris Hagelin'in ürettiği gibi kırılamaz makineler kullanmaya başlarsa Amerikan istihbaratı sağır ve dilsiz kalacaktı. Sovyetleri, Çin'i veya Orta Doğu'daki müttefiklerini dinleyememek nükleer bir çağda kabul edilemez bir riskti. Soğuk Savaş dünyasında kriptografi sıradan bir mühendislik alanı değildi. Şifreleme nükleer silahlarla aynı ligde görülen stratejik bir güçtü. Bir ülkenin atom bombası ne kadar korkutucuysa düşmanının onun gizli mesajlarını dinleyebilmesi ve okuyabilmesi de o kadar yıkıcıydı. Çünkü nükleer silah yalnızca kullanıldığında öldürüyor, kırılmış bir şifre ise karar anında öldürebiliyordu. Washington'da ve Moskova'daki herkes şunu biliyordu. Kim kimin mesajını okuyabiliyorsa savaşı başlamadan kazanabilirdi. Crypto AG işte bu yüzden sıradan bir şirket değil, küresel güç dengesinin merkezine oturan bir anahtardı. İşte Washington'daki o yemekte William Friedman kadim dostu Hagelin'e reddedemeyeceği bir teklif, daha doğrusu vatanseverlik süsü verilmiş bir talimat sundu. Anlaşma basitti. Crypto AG en gelişmiş, en güvenli ve kırılamaz modellerini sadece Amerika'nın onayladığı ülkelere, yani NATO üyeleri ve çok yakın müttefikleri satacaktı. Geriye kalan dünyaya, yani Arap ülkelerine, Latin Amerika cuntalarına ve bağlantısızlar bloğuna ise dışarıdan bakıldığında aynı görünen ancak şifreleme matematiği bilerek zayıflatılmış, yani NSA'in hızla çözebileceği şekilde tasarlanmış makineler pazarlanacaktı. Bu dönemde üretilen CX-52 modeli mekanik şifrelemenin zirvesi olarak görülüyordu. Çarklar dönüyor, pimler yer değiştiriyor ve ortaya anlamsız harf yığınları çıkıyordu. Ancak bu karmaşanın içinde matematiksel bir düzen vardı ve Hagelin bu düzeni NSA'in isteklerine göre manipüle etmeyi kabul etmişti. 1953 tarihli gizliliği 2015 yılında kaldırılan bir NSA raporuna göre Hagelin bu işbirliğini sadece para için değil, aynı zamanda ideolojik olarak Batı bloğuna duyduğu sadakatten dolayı yapıyordu. Ancak bu sadakat müşterilerine sattığı tarafsızlık vaadinin yüzüne atılmış bir tokat niteliğindeydi. Hagelin teknik özelliklerin kullanım kılavuzlarını bile NSA uzmanlarına yazdırıyor. Böylece kullanıcıların makineyi istemeden de olsa zayıf bir modda kullanmalarını garanti altına alıyordu. Müşteriler ellerindeki makinenin dünyanın en güvenlisi olduğunu sanırken aslında kendi ölüm fermanlarını şifreliyordu. 1950'lerin sonuna gelindiğinde teknoloji bir dönüm noktasına ulaştı. Mekanik makinelerin yerini yavaş yavaş elektronik devreler almaya başlamıştı. Bu geçiş Crypto AG ve gizli ortakları için hem büyük bir fırsat hem de büyük bir riskti. Mekanik bir makinenin içini açıp çarklarına bakan zeki bir mühendis hileyi belki fark edebilirdi. Ancak elektronik devrelerin içine gizlenmiş, dışarıdan bakıldığında fark edilemeyen, bilerek zayıflatılmış bir şifreleme matematiğini bulmak neredeyse imkansızdı. Bu teknolojik sıçrama operasyonun boyutunu değiştirecek ve NSA'in Crypto AG üzerindeki kontrolünü daha da derinleştirmesine neden olacaktı. 1960'a gelindiğinde Crypto AG artık sadece bir şirket değil, CIA'in gölge operasyonlarının ticari bir maskesi haline gelmişti. Boris Hagelin yaşlanıyor, şirket büyüyor ve sırlar ağırlaşıyordu. Yakında sadece bir centilmenler anlaşması yetmeyecek, istihbarat servisleri şirketin anahtarlarını tamamen ellerine almak isteyecekti. Bu dönemde CIA ve NSA, Hagelin'in şirketi üzerindeki denetimi arttırmak için Cryptograft adını verdikleri bir sistemi devreye soktu. Resmi raporları ve 2020 yılında The Washington Post ve ZDF'nin yayınladığı Rubicon dosyalarına göre Amerikan istihbaratı Hagelin'in kaybettiği potansiyel satışları telafi etmek için ona el altından ödemeler yapıyordu. Çünkü Hagelin NSA'in satma dediği ülkelere mal satmayarak ticari olarak zarar ediyordu. Amerika'daki vergi mükelleflerinin parası İsviçre Alplerindeki bu fabrikanın zararını kapatmak ve sessizliğini satın almak için oluk oluk akıyordu.
Ancak 1960'ların sonunda yeni bir oyuncu sahneye çıkacaktı. Fransız istihbaratı şüphelenmeye başlamış, Alman istihbaratı BND ise pastadan pay istiyordu. Boris Hagelin emekli olmaya hazırlanırken şirketin geleceği masadaydı. Ya bu sır onunla beraber mezara gidecek ya da bu şirket dünyanın en büyük iki istihbarat servisinin ortak malı olacaktı. Yıl 1967, yer Paris, Fransa. Fransız istihbarat servisi SDS'nin merkezinde gergin bir toplantı yapılıyordu. Fransızlar Crypto AG'yi satın almak için Boris Hagelin'e cazip bir teklif götürmüşlerdi. Ancak yaşlı kurt Hagelin bu teklifi nazikçe ama kesin bir dille reddetti. Bu red cevabı aslında perde arkasındaki gerçek sahiplerin, yani Amerikalıların ilk alarm ziliydi. Boris Hagelin 70'ine merdiven dayamıştı ve biyoloji kanunları işliyordu. O öldüğünde bu devasa sırlar imparatorluğu kime kalacaktı? Masada çok büyük bir sorun vardı. Hagelin'in oğlu Bo. Babasının aksine Bo, Amerikan istihbaratı ile olan bu karanlık ilişkiden rahatsızdı ve şirketi temiz bir ticari yapıya kavuşturmak istiyordu. Eğer şirket Bo'ya kalırsa 20 yıllık Rubicon projesi bir gecede çöker, dahası tüm dünya NSA'nin yıllardır herkes dinlediğini öğrenebilirdi. Washington ve Münih'teki istihbarat merkezlerinde kırmızı ışıklar yanıp sönmeye başlamıştı bile. Sonra casusluk romanlarını aratmayacak o trajik olay gerçekleşti. Yıl 1970. Boris Hagelin'in oğlu Bo Hagelin beklenmedik şekilde hayatını kaybetti. Ölümü resmi kayıtlara göre sıradan bir trafik kazası olduğu yazıyordu ve bugüne kadar bunun aksini kanıtlayan hiçbir belge de ortaya çıkmadı. Ancak CIA ve BND iç yazışmaları zamanlamanın istihbarat servisleri için olağanüstü bir fırsat olarak görüldüğünü açıkça gösteriyordu. Bo Hagelin şirketi Amerikan istihbaratından koparmak isteyen tek kişiydi. O öldüğünde bu engel kendiliğinden ortadan kalkmış oldu. Yaşlı baba Boris Hagelin oğlunun ölümünden sonra şirketi satmaya ikna oldu. Ancak alıcılar ne Siemens'ti ne Motorola. Alıcılar kağıt üzerinde Liechtenstein'da kurulu, hiçbir ticari faaliyeti olmayan paravan bir hukuk bürosuydu. Gerçekte ise Crypto AG'nin tapusu %50 CIA, %50 Alman istihbaratı BND arasında paylaştırılmıştı. Yıl 1970. Münih. BND karargahında şampanyalar patlatılmasa da tarihin en büyük gizli devir teslimi tamamlanmıştı. Operasyonun yeni kod adı Thesaurus, daha sonraki adıyla Rubicon. Almanlar operasyona Minerva adını vermişti. İki servis şirketi satın almak için o günün parasıyla yaklaşık 5,7 milyon dolar ödedi. Bu geri dönüşü muazzam olacak bir yatırımdı. Artık sadece Boris Hagelin'in ricacı dostları değillerdi. Fabrikanın, mühendislerin, muhasebenin ve en önemlisi Ar-Ge laboratuvarının sahibiydiler. İsviçre'nin tarafsızlık zırhını kullanarak tüm dünyaya Truva atları ihraç edebileceklerdi. Şirketin yeni yönetim kurulu İsviçre yasalarına uygun görünen ancak aslında CIA ve BND'ye rapor veren sadık piyonlardan oluşturuldu. Crypto AG çalışanlarının %99'u sabah işe geldiklerinde aslında Amerikan ve Alman devletinde çalıştıklarını bilmiyorlardı. Sadece en tepedeki 2-3 kişi bu gerçeği biliyordu.
Bu dönem teknolojinin de mekanikten elektroniğe evrildiği altın çağ olarak bilinen dönem. Crypto AG, H460 gibi tamamen elektronik, transistörlü modelleri piyasaya sürdü. İşte şeytan tam da bu devrelerin içindeydi. Mekanik dönemde çarklarla yapılan manipülasyonlar, elektronik dönemde şifreleme matematiğinin ve anahtar üretiminin içine gizlendi. NSA matematikçileri makinelerin ürettiği şifreleri dışarıdan bakıldığında rastgele görünen ancak sadece onların sahip olduğu hesaplama gücüyle hızla çözülebilen bir hale getirdi. Bu makineler kime satıldı peki? Şah yönetimindeki İran'a, askeri cuntaların hüküm sürdüğü Latin Amerika ülkelerine, Vatikan'a, Hindistan'a, Pakistan'a ve hatta NATO müttefiki olan Türkiye'ye, İtalya'ya ve İspanya gibi ülkelere. İşte bu noktada Rubicon sıradan bir casusluk operasyonu olmaktan çıktı. Çünkü bu makineler sadece diktatörlüklere değil, demokrasilere de satılıyordu. NATO üyeleri, seçilmiş hükümetler, parlamentolar ve dışişleri bakanlıkları farkında olmadan Washington'ın önünde camdan odalara dönüşmüştü. Müttefikler birbirlerine güvendiklerini sanırken aslında tek taraflı bir şeffaflık vardı. Bu modern tarihte müttefiklik kavramının da fiilen çöktüğü bir anda aslında. Herkes İsviçre kalitesine güvenip en mahrem sırlarını bu makinelere yazarken bu mesajlar eş zamanlı olarak Maryland'deki NSA merkezine ve Münih'teki BND karargahına akıyordu. Rubicon'un asıl gücü yalnızca sırları çalmak değildi. Daha tehlikeli olan şey karşı tarafın ne bildiğini de bilmekti. Bir ülke Washington'a hangi bilgileri gönderdiğini sanıyorsa Washington bunun doğru olup olmadığını anında görebiliyordu. Bu diplomasiyi bir satranç oyununa çevirdi. Rakibin hangi hamleyi gördüğünü bilmek, onu nasıl yönlendireceğini de bilmek demekti. Crypto AG sayesinde ABD yalnızca dinlemiyor, dünya siyasetinin psikolojisini de kontrol ediyordu. Operasyonun sahadaki etkisi kan dondurucuydu. 1970'lerin ortasında Güney Amerika'yı kasıp kavuran Kondor Operasyonu sırasında Arjantin, Şili ve Uruguay'daki askeri diktatörlükler muhalifleri ortadan kaldırmak için birbirleriyle Crypto AG cihazları üzerinden haberleşiyordu. Onlar bu iletişimi güvenli sanarken Washington her bir infaz emrini, her bir kaçırma planını an be an okuyordu. Belgeler gösteriyor ki CIA bu dönemde insan hakları ihlallerini engellemek yerine istihbarat toplamanın soğukkanlı önceliğini tercih etmişti. Aynı şekilde 1978 Camp David görüşmelerinde Mısır Cumhurbaşkanı Enver Sedat, İsrail ile yapacağı pazarlıkları Kahire ile şifreli olarak konuşurken Amerikan Başkanı Jimmy Carter yönetimi Sedat'ın pazarlık pozisyonlarını, kırmızı çizgilerini ve Kahire'den gelen mesajların büyük bölümünü daha görüşmeler başlamadan biliyordu. Çünkü Sedat'ın kullandığı makine de ayarlanmış bir Crypto AG cihazıydı. Ancak bu mükemmel ortaklıkta çatlaklar da yok değildi. Alman BND ile Amerikan CIA arasında kültürel bir istihbarat savaşı yaşanıyordu. CIA herkesi dinleyelim, müttefikleri bile mantığıyla hareket ediyor, makineleri en yakın dostlarına bile manipüle ederek satmak istiyordu. Almanlar ise daha temkinliydi. NATO müttefiklerinin dinlenmesinin ortaya çıkması durumunda yaşanacak siyasi felaketten çok korkuyorlardı. Alman istihbaratının başındaki isimler Operasyonun ticari karlılığına odaklanırken Amerikalılar istihbaratın derinliğine odaklanıyordu. Bu görüş ayrılıkları BND ve CIA ajanları arasında Münih'teki gizli otopark buluşmalarında hararetli tartışmalara neden oluyordu. Yine de para ve bilgi akışı o kadar büyüktü ki kimse bu altın yumurtlayan tavuğu kesmeye cesaret edemedi. 1980'lere girilirken dünya İran devrimi ve Falkland Savaşı ile sarsılacak, Crypto AG ise bu savaşların en kritik ama en sessiz silahı olacaktı. Yıl 1982. Yer Güney Atlantik'in dondurucu suları. Arjantin ve İngiltere Falkland Adaları uğruna kanlı bir savaşa tutuşmuştu. Dünya basını bu savaşı askeri stratejiler üzerinden yorumlarken asıl savaş görünmez dalga boylarında yaşanıyordu. Arjantin ordusu birlikleriyle ve donanmasıyla haberleşmek için Crypto AG'nin ürettiği cihazlara güveniyordu. Buenos Aires'teki generaller emirlerinin İngilizler tarafından duyulmasının imkansız olduğunu sanıyordu. Ancak bilmedikleri bir şey vardı. O cihazlar sadece NSA'nin hızla çözebileceği şekilde tasarlanmıştı ve NSA bilgileri anında İngiliz istihbaratına aktarıyordu. İngilizler Arjantin gemilerinin rotasını, saldırı planlarını ve mühimmat durumunu Arjantinli komutanlardan bile önce öğrenebiliyordu. Resmi olmayan tarihçilere ve daha sonra sızan raporlara göre Arjantin donanmasının gururu General Belgrano'nun batırılmasında ve İngilizlerin Arjantin donanmasını bu kadar isabetle takip edebilmesinde Crypto AG'de çözülen mesajlar hayati bir istihbarat avantajı sağladı. Bu olay Crypto AG operasyonunun sahadaki en ölümcül başarılarından biriydi. Ancak aynı zamanda operasyonun gizliliğini tehdit eden kibrin de başlangıcıydı. 80'lerin ortasına geldiğimizde Washington'daki politikacıların ağzı gevşekliği operasyonu riske atmaya başladı. Yıl 1986, Berlin'deki Label Gece Kulübü'ne düzenlenen ve Amerikan askerlerinin öldüğü bombalı saldırı sonrası ABD Başkanı Ronald Reagan kameraların karşısına geçti. Reagan, saldırının arkasında Libya'nın olduğuna dair reddedilemez kanıtlara sahip olduklarını söyledi. Hatta Trablus'tan Berlin'deki Libya elçiliğine gönderilen emirleri bildiklerini de ima etti. Bu açıklama istihbarat dünyasında bir deprem etkisi yarattı. Çünkü Kaddafi yönetimi aptal değildi. Bu kadar net bir bilginin ancak kendi şifreleme cihazlarının, yani Crypto AG makinelerinin kırılmasıyla elde edilebileceğini anladılar. İranlılar da bu şüpheyi paylaşıyordu. Şüphe tohumları ekilmişti ve bu tohumlar operasyonun en trajik kurbanı olacak olan İsviçreli satış temsilcisi Hans Böhler'in hayatını karartacaktı. Hans Böhler, Crypto AG'nin en iyi satış elemanıydı. Uzun boylu, güven veren, tipik bir İsviçreli profesyoneldi. Yıllarca İran'a gidip gelmiş, Tahran yönetimine milyonlarca dolarlık cihaz satmıştı. Ancak Böhler hikayenin en acıklı figürü. Çünkü sattığı makinelerin hileli olduğunu bilmiyordu. O, dürüst bir ticaret yaptığına inanan bir piyondu aslında. Yıl 1992, 18 Mart. Bühler rutin bir satış gezisi için gittiği İran'da tutuklandı. İran istihbaratı onu bir hücreye attı ve aylarca sorguladı. Soruları basitti. Bu makinelerin şifrelerini Batı'ya kim veriyor? Böhler cevap veremiyordu çünkü bilmiyordu. 9 ay boyunca tecrit altında tutuldu, psikolojik baskı gördü. Bu sırada İsviçre'deki Crypto AG merkezinde tam bir panik havası değil, aksine soğuk bir sessizlik hakimdi. Şirketin gerçek sahipleri olan CIA ve BND Bühler'i kurtarmak için parmaklarını bile kıpırdatmak istemediler. Çünkü herhangi bir resmi müdahale, evet o makineler bizim demek anlamına gelecekti. Kendi sadık çalışanlarını operasyonun güvenliği uğruna bir satranç taşı gibi feda etmeye hazırdılar. Ancak baskı arttı. Bühler'in ailesi ve İsviçre basını konunun üzerine gidince perde arkasında bir para trafiği döndü. Alman istihbaratı BND 1993 yılında gizlice 1 milyon dolarlık kefalet parasını ödedi ve Bühler İran'dan serbest bırakıldı. İsviçre'ye dönen Bühler kahraman gibi karşılanmayı beklerken şirketi tarafından kovuldu ve susturulmaya çalışıldı. Ayrıca kefalet parasını geri ödemesi istendi. İşte bu noktada Bühler en sonunda bir şeylerin ters gittiğini anladı ve konuşmaya başladı. İsviçre medyasında çıkan şifreli cihazlarda şüphe haberleri operasyonun üzerindeki sır perdesini aralamaya başlayan ilk ciddi çatlaklardı. Bu dönemde şirket içinde de sesler yükselmeye başladı. Şirketin dürüst mühendislerinden biri olan Peter Frutiger, şifreleme algoritmalarındaki gariplikleri fark edip üst yönetime raporladığında aldığı cevap işine bakması yönündeydi. Frutiger kovuldu ancak geride bıraktığı soru işaretleri silinmedi. Yıl 1993. Münih ve Washington. Berlin Duvarı yıkılmış, Sovyetler Birliği dağılmış ve dünya değişmişti. Soğuk Savaş bitmişti ama Minerva operasyonu hala devam ediyordu. Ancak Alman tarafı artık huzursuzdu. Hans Böhler olayı Almanları çok korkutmuştu. Demokratik bir Almanya'da istihbarat servisinin gizlice özel bir şirkete sahip olması ve müttefiklerini dinlemesi siyasi bir intihar demekti. Dönemin şansölyesi Bernd Schmidbauer, operasyonun getirdiği istihbaratın artık aldığı riske değmediğine karar verdi. Almanlar Amerikalılara biz çıkıyoruz dediler. Bu tarihin en büyük istihbarat ortaklığının da boşanma davasıydı. 9 Eylül 1993'te BND hisselerini CIA'ye devretti. Almanlar bu işten çıkarken yaklaşık 17 milyon dolar alarak hem operasyonel riskten kurtuldular hem de ticari bir kar elde ettiler. Artık Crypto AG'nin tek sahibi CIA'ydi. Amerikalılar Almanların çekilmesini bir kayıp olarak değil bir fırsat olarak gördüler. Artık etik kaygıları olan Alman ortakları olmadan çok daha agresif bir şekilde hareket edebilirlerdi. Şirketin yönetimini tamamen CIA'nin kontrolüne geçti ve yeni bir dönem başladı. Ancak bu tek patronlu dönem dijitalleşen dünyada saklanması çok daha zor bir sırra dönüşecekti. Almanlar gemiyi terk etmişti ama Amerikalılar batmakta olan bir gemide tek başlarına kaldıklarının henüz farkında değillerdi. Yıl 1996. Yer Silikon Vadisi ve Cenevre arasındaki görünmez bir hat. Dünya değişmiş. İnternet çağı başlıyor. Bilgi artık bakır kablolardan değil, fiber optik hatlardan ve uydulardan akıyor. Bu yeni dünya mekanik şifreleme cihazlarının sonunu haber veriyordu. CIA artık Crypto AG'nin tek sahibiydi ama elindeki oyuncak eskiyor ve paslanıyordu. Eskiden bir oda büyüklüğündeki şifreleme işini artık sıradan bir dizüstü bilgisayara yüklenen güçlü yazılımlar yapabiliyordu. PGP gibi sivil ve güçlü şifreleme yazılımlarının ortaya çıkışı NSA ve CIA için kabus demekti. Çünkü Crypto AG makinelerinin aksine açık kaynak kodlu yazılımlara bilerek kırılabilir şifreler koymak çok daha zordu. Yine de CIA inadına Ve ticari hırsına yenik düşerek şirketi 2018 yılına kadar ayakta tuttu. Amaç artık sadece istihbarat değil, aynı zamanda nakit akışıydı. Şirket dijitalleşen dünyaya ayak uydurmaya çalışsa da aslında yavaş yavaş kendi sonuna yürüyen bir zombiydi. Ama Rubicon hiçbir zaman gerçekten bitmedi. Sadece şekil değiştirdi. Crypto AG donanım çağının bir tedarik zinciri saldırısıydı. Bugün aynı mantık yazılımda, çiplerde ve dijital altyapılarda devam ediyor. Bir mesajı kırmak yerine o mesajı şifreleyen sistemi kontrol etmek artık modern istihbaratın ana stratejisi. Crypto AG analog çağın büyük bir sırrıydı. Bugünün Rubiconları ise bulut sunucularında, işlemcilerin içinde ve uygulamaların kodlarında yaşıyor. Yıl 2017, yer İsviçre. Şirketin koridorlarında huzursuz bir sessizlik hakimdi. Uzun yıllardır süren oyunun sonuna gelinmişti. CIA artık bu operasyonun riskinin getirisinden fazla olduğuna karar verdi. Teknoloji tamamen değişmiş, akıllı telefonlar ve uygulamalar dünyasında donanım tabanlı şifreleme niş bir pazar haline gelmişti. Ve Langley'deki merkezden fişi çekin emri geldi. 2018 yılında sessiz sedasız bir operasyonla Crypto AG parçalandı ve satıldı. Şirket ikiye bölündü. İsviçre ordusuna ve hükümetine hizmet verecek olan Sion Security ve uluslararası pazara satış yapacak olan Crypto International. Şirketin yeni sahipleri markayı ve binaları devraldıklarını sanıyorlardı ama aslında devraldıkları şey patlamaya hazır saatli bir bombaydı. CIA arkasında hiçbir iz bırakmadan kasadaki paraları alıp duman gibi ortadan kayboldu. Tarihin en uzun soluklu istihbarat operasyonu Minerva teknik olarak sona ermişti ama yankısı henüz duyulmamıştı. Ve beklenen kıyamet sonunda koptu. Yıl 2020, 11 Şubat. Sabah saatlerinde dünya ajanslarına düşen bir haber küresel istihbarat camiasını yerle bir etti. Amerikan Washington Post, Alman televizyonu ZDF ve İsviçre kanalı SRF eş zamanlı olarak Rubicon dosyalarını yayınladı. Yıllardır süren fısıltılar ve dedikodular, komplo teorileri artık belgeli bir şekilde gerçekti. CIA ve BND'nin Crypto AG'yi yıllarca nasıl yönettiği, 120 ülkeyi nasıl dinlediği, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğinden Vatikan'a kadar herkesin nasıl kandırıldığı, bizzat operasyonu yürütenlerin tuttuğu raporlarla beraber ifşa oldu. Raporlarda CIA yetkilileri bu operasyonu 100 yılın istihbarat darbesi olarak nitelendiriyor ve başarıyla övünüyorlardı. İsviçre'de yer yerinden oynadı. Tarafsızlık ilkesiyle övünen, bankacılık ve güvenliğin kalesi olan ülke aslında Amerikan ve Alman istihbaratının oyun bahçesi haline gelmişti. İsviçre hükümeti soruşturma başlattı, meclis komisyonları kuruldu. Ortaya çıkan tablo utanç vericiydi. İsviçre istihbaratının da bu operasyondan haberdar olduğu ancak ulusal çıkarlar gerekçesiyle sessiz kaldığı iddia edildi. İsviçre Ekonomi Bakanlığı Crypto International'ın ihracat lisansını iptal etti. Şirketin yeni sahipleri bizim geçmişle alakamız yok, biz sadece markayı aldık diyerek kendilerini savunsalar da Crypto AG markası artık ihanet ile eş anlamlı hale gelmişti. 70 yıllık bir efsane bir günde tarihin tozlu ve kirli sayfalarına gömüldü. Bugün geriye dönüp baktığımızda Crypto AG skandalı bize modern dünyanın en acı gerçeğini söylüyor. Güven sadece bir illüzyon.
Satın aldığımız teknolojiler, kullandığımız cihazlar ve güvenli dediğimiz hatlar aslında başkalarının kulaklarına giden birer otoyol olabilir. Boris Hagel'in 1950'lerde attığı o ilk imza, Soğuk Savaş'tan dijital çağa kadar uzanan devasa bir yalan imparatorluğu kurdu. Ve bizler bu imparatorluğun ne kadar derin olduğunu ancak o yıkıldığında anlayabildik. Rubicon operasyonu bitti ancak dijital dünyadaki yeni Rubiconların nerede ve kimler tarafından kurulduğunu henüz bilmiyoruz. Belki de şu an beni izlemek için kullandığımız cihazlar 50 yıl sonra ortaya çıkacak yeni bir içeriğin konusu olur. Ben Arman Acar. Bu saniyeye kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Eğer içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız harika olur. Çünkü biliyorsunuz sayılar kanalın büyümesinde çok etkili. Bu arada ekibi de desteklemek isterseniz katılabilir ya da süper gönderebilirsiniz. Buraya da iki tane video bırakıyorum. Bunlar da belki ilginizi çekebilir. Görüşmek üzere.